Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler AVEG.kon Haber Bülteni 11 Kasım 2025. İtalyan Bakan'dan göçmenlere yönelik skandal sözler. Puglia bölgesel yönetimini bu seçimde sol ittifakın elinden almaya çalışan sağ ittifakı oluşturan partilerden Faşist Lig'in lideri ve Başbakan Yardımcısı Matteo Salvini, sosyal medya hesaplarından Avrupa Birliği'nin göç politikasını eleştirdi. Ülkenin kurallarına saygı duymayan göçmenlerin defolup geldikleri yere dönmeleri gerektiğini söyleyen Salvini büyük tepki çekti. Zenginlerin savaş turizmi yargıda. 1993-95 yılları arasındaki Saraybosna kuşatmasında büyük paralar ödeyip eğlence olsun diye Bosnalı sivilleri nişan alarak öldüren zenginlerin yargılanmasına başlandı. İtalyan gazeteleri Il Giorno ve La Repubblica'ya göre dosyada İtalyanların yanı sıra Amerikalılar, Kanadalılar ve Ruslar da yer alıyor. AB çatı istihbaratı kuruluyor. Avrupa Birliği'nin icra organı olan Avrupa Komisyonu bünyesinde yeni bir istihbarat birimi oluşturulacağı iddia edildi. İngiliz Financial Times gazetesinin planla ilgili bilgi sahibi 4 kaynağa dayandırdığı habere göre Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'a bağlı çalışacak birim 27 ülkeden gelen bilgileri analiz ederek tek çatı altında toplayacak. Eylem sırası çiftçilerde. Yunanistan'daki küçükbaş hayvanlarda Ağustos'tan bu yana görülen çiçek hastalığı nedeniyle Doğu Makedonya ve Trakya eyaletinde yaklaşık 32 bin küçükbaş hayvan itlaf edilmişti. Çiftçiler üretimde artan maliyetlere de dikkat çekerek ülkedeki küçükbaş hayvancılığı olumsuz etkileyen çiçek hastalığı nedeniyle besicilerin uğradığı zararların karşılanması talebiyle Atina'da eylem düzenledi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.